Neredeydiniz? Gözlemleriniz ne oldu? Nihayetinde hani bazı hastanelerin yıkıldığını biliyoruz. Bu da nasıl oluyorsa bir kamu, yani en önemli, en stratejik bina nasıl yapılıyor ki yıkılıyor? Doktorlar ne durumda, nasıl müdahale edebiliyorlar? İlaç vesaire. Biraz bu konuda dinleyebilir miyiz sizi öncelikle?
Evet, biz tabii 100'ün üzerinde CHP'li milletvekili sahadayız. Mazereti olanlar hariç. Ben orada Adıyaman ve Gölbaşı mevkiinde görevliydim. Gölbaşı'nda bir hastane var. Yeni yapılmış da bir binası var. 4 yıl önce yapılmış. Ancak şu an kullanılamaz durumda. Elektrik sistemleri, su sistemlerinde ve oksijen sistemlerinde arıza oluştu. O yüzden bahçesinde iki tane çadır kuruldu. Ve o çadırın yanında da enteresan bir belediye otobüsünün içerisinde insanlar sağlık hizmeti yatarak tedavi görüyorlar. Bunu Tele1 kameraları da tespit etmişti. Bu görüntülerde gördüğünüz yer Harmanlı beldesi. Burada çok büyük yıkım var. Bu beldeye şu ana kadar herhangi bir arama kurtarma ekibi gelmedi. İnsanlar bütün cenazelerini kendi çıkarttı, kurtarabildiklerini kendileri çıkarttılar. Cenazeler ortalıklardaydı. O sağlık alanında da maalesef o çadırın içerisinde hastalar üşüyordu. Çünkü ısınma sorunu vardı. Ben burayla ilgili defaatle oranın yetkililerine, AFAD'a ve valiye, koordinatör valiye defaatle söylememe rağmen hala ben biraz önce ayrıldım. Oradan ayrıldığımda hala orada bir hastane oluşturulmamıştı. Yani hastaneden çıkardıkları ilaçları orada derme çatma bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Özellikle otobüsün içi çok enteresan kötü görüntüydü. Size de gönderdim, bilmiyorum varsa.
Bir hastaneye dönüştürülmüş bir otobüs değil mi? Öyle bir şeyimiz vardı, görüntümüz vardı, evet.
Evet, evet, evet. Evet, yani otobüsün içerisinde de yerde düşünün, bizim normalde otobüste ayakta durduğumuz yerlerde 80-90 yaşında dede, neneler yatıyorlar, yani öyle bir görüntü. Şimdi ben tabii 99 depremini, Gölcük depremini de yaşamış ve orada 15 gün sağlık hizmetinin başında bulunmuş bir kişiyim. Orada buradan çok farklı olarak mesela bu Hudut Sahiller Genel Müdürlüğü'nün tır hastaneleri vardı. İçinde röntgeni olan, laboratuvar olan. Bunu 24 sene öncesinden bahsediyorum. Bunlardan birini ben Değirmendere'ye çekmiştim. Yani modern bir sağlık hizmeti vermiştik. Ben böyle bir şey görmedim. Yani şu anda Fuat Oktay diyor ki yıkılan hastane de diyor Hatay'da eski bir hastaneydi diyor. Yani o hastanenin içinde sanki hiç kurtarmayı bekleyen insanlar yok gibi davranıyor. Ama Fuat Oktay, bak ben sana yeni yaptığın hastaneden dünya kadar söylerim bölgede yıkılanlar. Yani bir şeyi siyaset yapma adına, bir yerden kaçma adına böyle abuk sabuk laflar etmeyin. Yani bilmeden bilmeden konuşmayın. Yani 48 saatte bırakın bir yardım ekibini, bir arama kurtarma ekibini, iki tane ekmek yetiştiremeyen insanlardan bahsediyoruz.
Bölgede ekmek yoktu. 2 gün ekmek yoktu, su yoktu. Üçüncü gün su geldi, ekmek hala da zar zor karşılanır durumdaydı ben yeni ayrıldığımda. 99 Gölcük depreminde birinci günün sonunda üstünde işlem yapılmayan, iş makinesi olmayan bir tane enkaz yoktu. Oraya giden herkes bilir. 24 saatten bahsediyorum. Ekmek dağları oldu. Resmini çektim, basına verdim. Dedim buraya artık ekmek gelmesin. Bakın Gölcük'ü küçük saymayın. Gölcük 16 milyon insanı etkiledi. Bu deprem de 16 milyon insanı etkiledi. Gölcük'te sadece bir hat yol vardı. Ortada bir deniz, Gölcük Körfezi. Yani oraya ulaşım daha zordu. Siz kocaman bir coğrafya 10 tane il etkiledi ama birçok yerden ulaşabileceğiniz bir yer orası. Ona rağmen 48 saat hükümet yoktu. Olmadıkları gibi, hiçbir şey yapmadıkları gibi bir kötülük daha yaptılar. Daha büyük kötülük. Kimseyi sokmadılar. Hiçbir ekibi gönüllü oraya sokmadılar. Gönüllüler ancak artık yeter size artık dediler. Üçüncü gün girdiler. Hiçbir ulaşım yoktu. Ulaşımdan öte internet ulaşımı, telefon ulaşımı yoktu. Bakın mesajlar, yardım mesajları ilk gün hiç gelmedi. Farkında mısınız? İkinci gün biraz gelmeye başladı. Üçüncü gün çok gelmeye başladı. Neden biliyor musunuz? Çünkü oradan yardım isteyen göçükteki insanlar mesaj atarak, interneti kullanarak, sosyal medya hesaplarından ancak internet ulaşımı ve cep telefonu iletişimi başladıktan sonra ulaştılar. Üçüncü günü esas yoğunlaştı. Fakat ne yaptı Erdoğan? Bantı daralttı, internet erişimini azalttı, oradaki insanların canını okudu. Şimdi bunu niye yaptılar? Orada efendim bir o bölgeyi ziyarette işte bir takım sosyal medyayı yönetmek. Ya sizin siyasetiniz mi önemli, can mı önemli? Bakın biraz önce söylüyorsunuz. Şu kadar inşaat çıktı, şu kadar beton çıktı. Orada Mehmet Metiner konuşuyor. Burayı tekrar yapacak olan gene reistir. Ya senin elinde kaç tane can gitmiş? Hiç mi onun hesabını yapmıyorsunuz? Şu anda bakın Haluk Levent'in hesabına, Uğur'un hesabına büyük bir saldırı var. Ya Akit ve yandaşları, troller yani afetle uğraşmaktan daha fazla enerjiyi bunlarla uğraşıyor. Niye? Bütün dertleri para. Sizin paranız bassın lan. Paranız bassın sizin. Canlar gitmiş. Bakın orada ben biraz önce öğrendim. 17 bin vefattan bahsediyor. Bakın bunu göreceksiniz. Erzincan vefatından daha fazla bir vefattan bahsediyoruz. Çünkü rakam vereyim size. Evet. Erzincan'da 100 bin yaralanma, 32 bin vefat vardı. Burada şu ana kadar yaralanma 70 bin. Gölcük'te 48 bin yaralanmaya 18 bin vefat vardı. Şu anda 70-80 bine vardı yaralanma. Bununla orantıladığınız zaman bu yaralanmalarla orantıladığınız şu anda Erzincan depreminden 30 binin daha üzerinde vefat var ama tabii sayıyı doğru verirlerse. Biz bunlarla uğraşmamız gerekirken, insanlarımızı nasıl kurtarırız onlarla uğraşmamız gerekirken bu anlayışla uğraşıyoruz. Tek adam sistemini getirdin, daha hızlı ulaşacaktın, hizmeti daha hızlı götürecektin. Ne oldu? 48 saat devlet yoktu. Gördük.
Su yoktu, ekmek yoktu. Bıraktım ötesini. Yani biraz önce sanıyorum Haluk Bey mi söyledi Kızılay var mı diye. Bakın biraz önce benim bahsettiğim hastaneye baktım, bir şey yok. Yemek yok, ekmek yok. Doktorlar aç, hastalar aç. Merzifon Belediyemiz aşevi gönderdi. Bizzat ben kurdum. Kızılay geldi 3. gün. Biz geldik, siz gidin. Bugüne kadar neredeydin sen? Yani bunları bizzat yaşadık biz. AFAD yok, Kızılay yok. Devletin hiçbir kurumu yok. Gönüllere de izin vermediler. Peki gönüllüler şu anda herkes koşturuyor. Nerede bunların beslediği vakıflar? Nerede TÜGVA, Türgev? Sayın Erdoğan besledikleri nerede? Ensar, Sansar nerede bunlar? Hiçbiri var mı ortalıkta? Nerede Beşli Çete? Bu ülkenin kanını yıllardır emen, milyarlarca doları kazanan adamlar. Bir tanesini gördünüz mü ortalıkta? Yine bunları yapanlar, yine gönlünden koparan Türk milleti, Necip Türk milleti koşturuyor, bir şeyler biriktiriyor. Ondan sonra şu belediye gelmesin, şu belediye gelmesin, efendim öteki gelmesin, belediye gelmesin. Bütün tırlarımız yollarda kaldı. Bakın ben size rakam vereyim. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler tam 106 tır içme suyu, 520 bin battaniye, 31 bin ısıtıcı, 7600 personel, 1040 tır gönderdi. Fakat bölgeye sokmadılar. Şimdi nihayet yavaş yavaş artık zorlamayla beraber hem kendileri yapmadı hem bize yaptırtmadılar. Ve nihayet 3. günden sonra bir takım çalışmalar başladı. Fakat çok geç kalındı.
Yok, çok geç kaldı.
Şimdi ben orada birçok şeye şahit oldum. Yazık yani, yazık. Askeri sokmadılar. Evet, ilk gün asker yoktu. Asker sonra devreye girdi. Kamuoyunda bunların gündeme getirilmesiyle. Bakın maden işçileri neden yok? Erzincan depreminde mahkumları da soktu devreye hükümet. Mahkumları. Eğer bu bir sosyal, bir ulusal felaketse neden herkes yok burada? Maden işçileri bir yandan girseydi, asker bir yandan girseydi, gönülleri bıraksaydınız. Bir rakam vereceğim size. Türkiye bunu buradan duysun. Yalanlarsa da o varis gelsin yalanlasın. Çünkü valinin ağzından duydum ben bunu. Gölbaşı, sorumlu olduğum Gölbaşı'nda 130 enkaz vardı. 130 enkazın üzerinde Gökmen Bey 48 saat sadece bir tane ekip vardı. 130 enkaz, bir ekip. Bütün bölge için aynı şey geçerli. Bütün enkazların başı bomboştu. Bugün o boş olan enkazların üzerinde dördüncü günü ben yeni bir çalışmayla ses dinlendiğini duyuyorum. Dördüncü günden üçüncü gün geçti, dördüncü güne giriyoruz artık. Yani bütün bölge bu şekilde sahipsiz. İnsanlar bağırınca da biz gidip sahip çıkacağız. Tabii ki ben sahip çıkacağım. Tabii ki bunları söyleyeceğim. Niye? Ben milletvekili niye oldum? Bu halk bana niye yetki verdi? Oradaki gerçekleri söyleyeyim diye verdi. Ondan sonra biz bunu söyleyince vatan haini. Ya vatan haini gelip de oradaki halkına sahip çıkmayandır.
Daha çok şey söylenir.
Evet efendim.
Bakın Sayın Erdoğan ne dedi? 2003'te ne dedi Sayın Erdoğan? Yeni başbakandı. Bingöl depremi oldu. Dedi ki çatlayan fay hattı değil ardamarı dedi. Ne için söyledi bunu? Çünkü geçmiş dönemdeki bina altyapılarını eleştirdi. Bunları düzgün yapmadınız dedi. Sayın Erdoğan 20 senedir sen varsın. Şimdi aynaya bakıp aynı lafı kendine söylüyor musun? Senin yönetiminde 20 senede kaç defa imar affı çıkarttın? Ben size bir rakam vereyim. Bakın Çevre Şehircilik Bakanlığı 2018 İmar Barışı kitapçığında Türkiye'de imara aykırı yapılar %50'nin üzerinde diyor. Ya kendi bakanlığın söylüyor. Şu anda ona göre 13 milyon bina imara aykırı. Sayın Erdoğan sen 2003'te ardamarı çatladı dediğin 20 senedir senin getirdiğin nokta bu. Sen binaları çevirmeyi, depreme dayanıklı hale getirmeyi, yeni binaları yaparken de bunları depreme dayanıklı yapmayı düşünmemişsin. Buna kader deyip kurtulamazsın. Bundan çok daha fazla şiddetli depremlerde, Japonya'da, başka ülkelerde burnu bile kanamıyor insanların. Senin şu anda on binlerce cenazeden bahsediyoruz. Kader planı. Yok böyle bir şey. Allah adama akıl fikir vermiş. Allah adama uyarı yapmış. Daha geçen gün Düzce olmuş. Bak orada AFAD rapor yayınlamış. 99'da büyük bir facia yaşamışsınız. Ben milletvekili son dönemimde 5. yılımıza giriyoruz. Ya 4 tane deprem oldu ya. Ya İzmir oldu. İşte orada Van oldu. Gittik defaatla daha önce Gölcük'ü yaşadık. Bu kaçıncı oldu? Yani bu kadar sık deprem olan bir bölgeden bahsediyoruz. Siz milletten topladığınız deprem vergilerini 99'dan beri nereye harcadınız ya? Beşli çeteye harcadınız. Şimdi ondan sonra diyor ki işte Akit'le diğer troller efendim Haluk Levent'in hesabına yatırmayın. Nereye yatırın? İşte şöyle yatırın. Ya insanlar size güveniyor mu ya? Sen şehitler için yatırılan yardım parasına çöktün be. Senin şu anda verilen bağışların beşli çeteye garanti ödemeleri vermeyeceğinin garantisi var mı? Şu ülkede sorun halka %90'ı size güvenmiyor ya. Ondan sonra da bu paralar şuraya gitsin buraya. Hala para derdindesiniz. Hala rant derdindesiniz. O yüzden yok efendim burayı tekrar yapacağız. Şu kadar işte bina yapacağız. Şu kadar. Ya bina değil, insanlar ölüyor. Ya o içeride göçüğün altında bir dakikaya hesap eden, yani o günleri o soğukta geçiren, ya -16 derece. İnsanlara bir an önce ulaşmak varken, kendin ulaşamamışken bizim ulaşmamızı engel koyuyorsunuz ya. Biz baştan talimat aldık genel merkez, genel başkanımızca. Bütün oradaki kriz merkezleriyle, kamu kurumlarıyla koordineli gidin. Onlara dahil olun dendi. Biz de o yüzden sesimizi çıkartmadık, aykırılık yaratmamak için. Hep uyumlu olmuyor. Benim ilk gittiğimde Gölbaşı'nda direkt kriz merkezine ve Sayın Valinin yanına gittim. Oradaki kaymakamın yanına gittim. Ya onu getiriyorum olmuyor, bunu getiriyorum olmuyor. Bütün bölgelerden aynı şeyi yaşıyoruz. Ondan sonra baktık olmuyor, kendimiz artık kendi başımızın çaresine baktık. Ondan sonra çıkmış Fuat Oktay abuk sabuk konuşuyor.
Ya Süleyman Soylu ilk gün gördünüz mü? Elinde kağıtlarla talimatlar veriyor yalandan. Hiçbir şey yapmadığını bugün anladınız değil mi? Verdiği talimatların hiçbir hesabı yok. Çünkü 48 saat ortada bir şey yok ya. Güya oraya buraya emir yağdırıyor falan. Tamamen görsel. Ya insanlar göçün altında ya. Kaç bin kişi göçün altında, yaptıkları sadece görselden ibaret. Bugün asker piyasaya yeni çıktı. Özel harekatçıları gördüm bugün. Çünkü yağma başladı. Her tarafta yağmayı biz gördük zaten. Yağma başladı. Güvenlik tehlikesi var. Özellikle sınır boylarında yalnız kalan çocuklarla ilgili güvenlik tehlikeleri bildiriliyor. Çocukların kaçırılabileceğine dair. Ya inanılmaz bir ortam var orada. Yani devleti yanında hissetmeyen bir vatan gördük. Bir vatan parçası. Devleti yanında hissetmeyen bir millet gördük. Bakın ben size Adıyaman Valiliğindeki tabloyu anlatayım. Merkez, bütün Adıyaman'ın merkezi değil mi? Adıyaman Valiliğinde affedersiniz insanların tuvalete gideceği tuvalet yoktu. Tuvalet dolmuş, insanlar dışkılarını yapa yapa koridora gelmişler. Ve orada çalışan personel, yani oraya koşan gelen Türkiye'nin dört bir yanından personel naylonun üzerinde, betonun üzerinde yattı -2 derecede. Ya kendi valiliğini toparlayamayıp burayı organize edemeyen bir yapıdan bahsediyorum. Yani kendi vekiller de gibi gördüler o valinin halini. Yani orada bile gelen insanlar, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen gönüllüler gidecek yer arıyorlar, bana soruyorlar, gönderiyorum, oradan geri çevriliyorlar. Yani aslında Türkiye'de her yer, her şey vardı. Yetişmiş insanlar, ekip, donanım, yani yol boyunca bütün iş makineleri yollara yığıldı. Çünkü oraya ulaştıramadılar. Ulaştıramadıkları gibi gelen gönüllüleri de oraya almadılar. Büyük felaket budur. Şu anda ölen, fazladan ölen, felaketin üstünde iyi yönetimle aslında kurtarılabilecek insanlar ölümünden bu hükümet sorumludur. Bunu öyle yok sayamazsınız kardeşim. Bizi de susturamazsınız öyle. Vatan haini falan diye. Biz niye oraya gidiyoruz? Ben hasta halimle gittim. Şu anda gelmemin sebebi de tedavim eksik kaldığı için kısa sürelerini döndüm. Bütün milletvekillerimiz orada. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Köylere kadar gitmeye çalışıyoruz. Yani siz de bir köşesinden tutun. Hepimiz bu vatanın evladı değil miyiz? Ama gözle bakmıyorlar. Yani bundan ben ne devşirebilirim? Bize ne zarar gelebilir, ne gidebilir? Bu hesaplarla işler yapıyorlar.
Peki.
Yani üçüncü günü interneti daraltan bir anlayıştan bahsediyoruz. Çünkü herkes ondan iletişim kuruyor. Yazık değil mi ya?
Peki. Şimdi izleyicimiz diyor ki Saadet Hanım, her türlü olumsuzun müsebbibi olarak dış